Evet, merhaba sevgili dostlar. Değerli Gördesli Kuşçu Başkan adlı YouTube kanalımızın çok değerli izleyicileri ve sevgili takipçilerimiz, Manisa'nın Gördes ilçesinden hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar sunuyoruz. Yanımda kim var?
Enes Ali Hoşal.
Enes Ali Hoşal arkadaşlar, on dört yaşında. Keçi çobanımız, sürüleri var. Karışık keçi koyun yetmiş beş tane dedik.
Hı hı.
Toplamda yetmiş beş tane arkadaşlar, oğlakları hariç güzel bir sürümüz var. Sizlere çok güzel bir video hazırlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza sağ alt köşeden abone olarak Muhammed'e, Enes'e bir de bana destek olursanız çok seviniriz diyoruz arkadaşlar. Videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet. Adın ne senin?
Enes Ali Hoşal.
Abi şeyi çıkar bakalım atkın ağzından. <laughs> Ene bir daha söyle.
Enes Ali Hoşal.
Enes Ali Hoşal. Maşallah, kaç yaşındasın Enes?
on dört.
on dört yaşındasın. Keçi gidiyorsun öyle mi? Keçi, koyun.
Hı hı. İkisi karışık.
İkisi karışık sürü. Kaç senedir keçi gidiyorsun sen? Kaç senedir çobanlık yapıyorsun?
dört.
dört senedir. on yaşından beri gidiyorsun geliyorsun öyle mi? Okula da gidiyor mu?
Hı hı.
Bu şimdi on beş tatil olduğu için on beş tatilde hayvan gidiyorsun diyorsun değil mi?
Evet.
Bu köpekler bana geç gelmez değil mi?
Hı hı.
Her taraf çobandan köpekleri.
Hı hı.
Enes, kaç tane keçi var burada? Kaç koyun var?
Ki toplam hepsi yetmiş beş.
yetmiş beş tane ha. Zor olmuyor mu her gün bakmak bunlara?
Alıştıktan sonra olmuyor.
Aslında zor olmuyor değil mi? Günde kaç? İki sefer mi gidiyorsun, çıkarıyorsunuz günde?
Tek. Bir
Sabah çıkarıyorsun.
sabahtan akşama kadar.
Sen, sabah kaçta çıkarıyorsunuz?
Sabah dokuz ya da on arası.
dokuz on arası çıkıyor havanın durumuna göre.
Hı hı.
Kaça kadar devam ediyor böyle?
Böyle tam akşam ezanına kadar.
Akşam ezanına da devam ediyor ha. Zor olmuyor değil mi keçileri gütmek? Doğuran keçi var mı? Koyunlardan falan var mı? Oğlak, kuzu.
Bir tane var keçilerden, sekiz tane de koyun doğurdu.
sekiz tane koyun doğurdu ha.
Hı hı.
Koyunların kaç tanesi ikiz doğurdu? Hep tek mi? İkiz var mı?
Onu bilmiyorum ben.
Baban biliyor. Hacer abla mı biliyor?
Hacı abi biliyor.
Hacer abla bilir. Maşallah Hacer abadan da daha önce video çektik biz. İzlettik. Şimdi seninle de güzel bir video çekeceğiz.
Bende de bende tam altı tane koyun var sadece. Kuzu.
Ha, bunlar sen şimdi ortaksın öyle mi?
Hı hı.
Beraber gidiyorsunuz. Yarısı Hacer abanın, yarısı senin öyle mi?
Evet.
Bak bu keçi de çok güzelmiş ha.
Bu benim değil. Benim
Senin hanginde?
benimkinden buralar dolaşıyor. Çanlı bir tane var.
Ee,
Akkız! Akkız!
adı Akkız mı?
Hı hı.
E, bu heyben var sırtında. Yemeğin yemeğin karnınız acıktı mı yiyorsunuz değil mi ormanda?
Evet. Evet.
E, bunlara tekrar babanla Hacer abala yem falan veriyor mu hayvanlara dama gidince? Doyuyordur değil mi?
Bazen aha. Bazen hava Karkış olduğu zaman öyle veriyoruz.
He, dışarı çıkaramadığınız zaman soğuk havalarda değil mi?
Hı hı.
Sen de veriyorsun değil mi yemini?
Evet.
Ne veriyorsunuz? Arpa yarması, saman.
Saman, arpa veriyoruz.
Hı.
Bazen de üzüm süsesi.
Ha, üzüm küspesi.
Ya da çam.
E, bu sene peynir... Sen keçi sağabiliyor musun?
Ben mi? Sağmıyorum.
Sen sağmıyorsun değil mi? Sen sadece gütmesine mi bakıyorsun? Çobanlığını yapıyorsun.
Çobanlığını yapıyorum. Sağmıyorum.
E, bak hayvanlarımız burada değil mi Enes?
Evet.
Şimdi onları kovala gelir zillerden yana. Güzel keçiler var yalnız.
Var.
Keçi mi daha karlı, koyun mu daha karlı?
Durumuna göre.
Keçi fazla masraflı değil değil mi? Keçi karnını kendi doyuruyor.
Hı hı.
Keçinin peyniri pahalı.
Pahalı.
Para ediyor.
Evet.
Koyunun da kuzusu para ediyor.
Hı hı. Benim dediğim çamlı akkızda zaten dört tane ne oğlak doğuruyor.
dört dört yüz yapıyor ha.
Dört oğlak. Hı hı.
E şimdi gebe mi gene o?
Gebe.
Kaç ayı kaldı? Niye da kaldı?
Bilmiyorum. Ba ya baharın doğuracak ya da Şubat'ta doğuracak.
Ya Şubat'a giriyor zaten. üç dört aylık gebe o zaman bu hayvan değil mi?
Hı hı.
İyi maşallah ya. Bakalım bakalım şöyle hayvandan yana doğru giden mi? Arkadaşlar Hacer Aba'yı da tanıyorsunuz. Hacer Aba'dan da daha önce video çekti mi Hacer Aba biz seninle? Yayınladık. Sen yine çıkmışsın piyasaya hayvanları. Biz Enes'ten şöyle inan bakalım koyundan kuzulan yanına, oğlan yanına.
Millet pek tanıdı beni ya.
Neden?
Ünlü kadın dediler.
E, ün, ünlü yaptık seni ya tabii Hacer Aba ya. Kolay değil yalnız değil mi Hacer Aba bu yaşta?
İyi diyor. Bir yandan bir yana iyi, bir yandan bir yana iyi değil ya. Ne yapalım?
İyi yanında var, doğru söylüyorsun. Şöyle hayvandan yana doğru inan. Enes gel bakalım Enes. Şöyle bakalım bakalım keçilere ya. Bunlar hiç durmuyor maşallah ya. Nereye bunlar bu kadar zorluyor değil mi? Koyun olsa bu kadar gitmez değil mi Hacer Aba bu?
Kosturamıyorum aşağıda.
Keçi durmuyor.
Kuş ya.
Heh.
Yem fazla yiyecek fazla olan yerlerde dayı duruyorlar.
Heh.
Olmayan yerlerde yürüyorlar.
Hızlı geçiyor değil mi hemen?
Hı hı.
Ya.
Hızlı geçiyor.
Bakalım bakalım şuradan şöyle biz de giden de ya. Ben vallahi bu hayvanları ne zamandır. Hacer Aba az da hayvan çoğaltmışsınız hayvanları. Koyun hiç yoktu.
Koyun evde dolu da.
Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Enes hangi senin hakkı dedin ya? Bundan biri mi yoksa değil değil mi? Bunlar, bun, bunlar Hacer Aba'nın keçileri değil mi?
O arkadan geliyor. Hı hı. Su, su kuzu bizim kırkılık
He tamam. Satılık mı?
değil.
Değil. Satılık keçi kuzu koyun yok o zaman burada değil mi Enes?
Yok.
Zamanı gelince. Şimdi hemen pat diye satılmaz.
Hı hı.
Şöyle keçileri çekem Enes bak. Bunlar hayvan işte burada değil mi? Böyle karnını doyuracak yavaş yavaş ya.
Akşam da doyurur.
Akşam kaçta dönüyorsunuz? Duruma göre. Hayvan ne zaman doyarsa dönüyorsunuz yani.
Belli saatimiz var.
E kaçta dönüyor?
Altı.
Saat altıda. Ama işte akşam ezanı okunuyor o zaman da değil mi?
Hı hı. Evet.
Hacer abla güzel maltızdan var bak kırk bir kere maşallah. Bu hayvan sağılır herhalde değil mi?
Su hayvan bizim.
Ha bu senin mi şu sarı şey?
Hı hı. Evet, bu da benim, bu da.
He bak bunlar bak.
Su, su sarı şey de benim.
He, bu çepiç de herhalde değil mi?
Hı hı. O da doğuracak.
Bak.
Maşallah bak bunlar güzelmiş bak Enes. Şu hayvanın bak memeleri çok şey güzel. Süt bol bunda bak şunda.
Daha o doğurmadı.
Ya işte günü yaklaşmış kar işte bunun.
Ya önce bu doğuracak hayvanlardan önce.
Değil mi? Belli zaten o ya. Memelerinden ve iyice salmış kar memelere.
Hı hı.
Şöyle.
dört yüz doğuran dediğimin de oğulları su ikisi.
Hangi? Şu ara, kara şele mi?
Hı hı.
Siyahlı beyaz olanlar. O maşallah.
Evet, arka arkaya duranlar. Kar.
Hani dört yüzün yavruları bunlar öyle mi?
Hı hı, bu değil.
O saanen ya. Şunu siyahlı beyazı diyorum yani.
Hı hı, bunlar dört yüzün.
Şu sarı çepişler var bak.
Evet. O sarı çibiş, onu aldık.
Ha yeni aldınız daha. Bak bu da bak günü yaklaşmış. Bak Enes.
Hanginin?
Şunun bak şu sarı şeyin.
Hı hı, onu da yaklaştı.
Memeleri salmaya başlamış gari. Evet arkadaşlar bakın. Burada Maltız, Halep, şey Halep demişim.
Kız gel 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 gel.
Heh, çağır bakalım dört yüz doğuran keçimizi.
Daha orada.
Hadi tepeden aşıyoruz değil mi?
Hı hı.
Burada saanen, Maltız, karışık değil mi?
Kız gel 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 gel.
Yerli.
Akız akız gel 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 gel.
Oraya giden şey değil mi? Hacı Arabanın yanındaki.
Daha orada. Hı da o o keçi dört yüz doğurdu.
Geçen sene mi dört yüz doğurdu?
Hı hı.
İnşallah bakalım.
Aa, geçen sene değil, evvelsi sene.
Ha, geçen sene.
Geçen sene bir oğlak doğurdu. Daha orada oğlağı da.
Ya işte bazen dinleniyor hayvan değil mi? Yoruluyor. Bak keçiler çok güzel ha Enes.
Hı hı.
Ben keçiyi çok seviyorum. Keçinin peyniri, para, kendisi değerli.
Hı hı.
Bak bu kendi karnı da ormanda her gün aynı yerde karnını doyuruyorlar bunlar işte böyle.
Evet.
Zahmet.
Arada da çeşit yer istiyor.
Tabii her gün aynı meraya çıkamıyoruz diyorsun değil mi? Değiştire değiştire.
Hı hı. Evet, değiştire değiştire böyle.
Her gün aynı yere gelmiyorsunuz.
Hı hı.
Ha bak küçük oğlak da var bak orada. O geç doğurmuş değil mi?
Aa, onu aldık.
Hayır onlar da yeni aldınız. Lan oğlum siz hep alıyorsunuz, satmıyorsunuz mu hiç ya? Bir de satılır değil mi? <laughs> Zamanı gelince bir de satarız de.
Hı hı. Onu aldık. Cinsi dayı da onun.
Tekemiz bu mu Enes?
Ke, te, Hacı Aban'ın o.
Ha Hacı Arabanın mı?
Hı hı.
Oo bak tek. Gel.
Onunla da yaşı da olan şey daha orada bak.
Ha ara ha, Garaş değil mi?
Karaşı.
O da teke olacak değil mi? Şu kabak.
O teke.
Ha bu teke mi? O da çok güzelmiş ha.
Hı hı. Babasın babası da aynıydı.
Ha bak aşağıda keçi falan bak. Karınları gerilmiş kalmış hayvandan Enes. Bunlar hayvanlar garı doyacak. Şey olacak, doğuracak.
Hı hı.
Bunun da zamanı var da. Daha teke kokuyor bak. Tekezleyen de keçi de var herhalde bunların içinde. Yeni yeni. Bak bunların günleri yaklaşmış.
Hı hı.
Bunlar çok belli.
Hı hı.
Bunlar karınları şişmiş, memeleri salmış.
Yaklaştı.
Bak şu hayvan falan kırk bir kere maşallah. Allah'ım nazardan saklasın.
Amin.
Bak bu ada keçisi değil mi? Halep. Bu kulakları aşarı bunun.
Hı hı.
Saanen değil. Beyaz ama Halep keçisi.
Halep.
Şey Halep demişim ya. E, Maltız keçisi diyeceğim.
Hı hı. Halep de var.
Halep var mı işlemde göremedim ben Halep'i. Heh.
Gösterdiğim tek vardı yani kara.
He.
O, o Halep.
Halep kırması herhalde.
Baba, babası da Hal, Halep, kendisi de.
He. He. Güzel keçiler yalnız ha.
Hı hı.
Maşallah var ya. Her gün bunlara bakıyoruz diyorsun öyle mi?
Evet.
Bak buraya yaylaya geldi bak bunlar yayılıma.
Da oradaki de daşa dövülük, surda kürüyen.
He, bu sarı olan küryen.
Hı hı.
O kurbanlık olacak yani.
Aha, kurbanlık olacak.
Maşallah ya, güzel. Var mı böyle kurbanlık, kurbanda sat-, satacağınız var mı işlemde? Kendinize mi kurbanlık yapacaksınız? Kurbanda satıyorsunuz mu?
O Hacı Aba'nın o.
Hacı Arabanın kendinin. Anladım.
Hacı Aba'nın
Maşallah şu keçiye bak, şuna bak bir. Bak daha bunun günü çok daha. Bu erkek mi? Dişi, dişi. Ha, keçi. Keçi de bu da şey.
ke keçi.
Daha bunun günü var bak, bunda da memeler falan daha boş.
Hı hı.
Salmamış kendini iyice. Ötekinden doldurmuş. Kuzu, koyun. Doğan kuzuları ne yapıyorsunuz? Evde. Onlar çıkamıyorsunuz da değil mi?
Hı hı. Çıkartılmıyor.
Hı. Bak sakızı koyunu var. Çeşit çok ya. Bu karışık değil mi bu sürü?
Evet.
Keçi, sakız, keçiler şey, koyunlar, kuzular.
Hı hı. Evet.
Çok güzel.
Dördüncü doğuran şey de cinsi Senem.
Hı. Ha saanen o. Aynen aynen.
Hı hı.
Şunu şöyle çekeyim şunları da.
Onu dört yıl önce bin liraya aldırdık olaksız.
Hı. Tek keçi olarak ha.
Hı hı.
Bin liraya aldın. Dört yılda kaç tane oğlak yaptı diyorsun değil mi?
Evet.
Çoğalta çoğalta.
Akkız.
Çoğalta. Akkız nereden ha?
Bak.
Ha bu tamam.
Hı hı.
Evet arkadaşlar bakın bu keçiyi diyor. Bu sene de var yalnız bakalım kaç çıkacak. Günü de yaklaşmış.
Hı hı.
Memeler salık.
Evet.
Bu senin mi?
Hı hı. Benim bu Akkız.
Gel kızım iyi bak, bu insandan da kaçıyor mu bak güzel. Alışkın hem çangı da takmışsın buna.
Taktım. Takmayınca da küsüyor.
Küsüyor mu?
Hı hı.
Maşallah. Çevir gel.
Tamam.
İyi bakalım. Evet arkadaşlar. Sürü, keçi sürüsü bu. Bizi izlediğiniz için, kanalımıza destek olarak abone olduğunuz için de çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.